Merhabalar, bu dersimizde konumuz oran ve orantı. Oran iki sayının bölünerek karşılaştırılmasıydı. İlk örneğimizde Ali'nin yaşının Veli'nin yaşına oranı iki bölü üçtür. Ali'nin yaşının Veli'nin yaşına oranı iki bölü üç. Bu ne demek? Ali iki iken Veli üç, fakat bu sadeleştirilmiş bir halidir. Veli on sekiz yaşında olduğuna göre diyor. Yani buranın on sekiz olduğunu anlıyoruz. Ee, sadeleştirilmiş hali olduğu için bunun altı ile genişletildiğini fark ediyoruz. O zaman burası da altı ile genişletilecek. Ali burada on iki yaşında olur. Yaşları toplamı ise ikisinin toplamı otuz olur. Diğer örneğimiz yedi yüz elli gram fındık doksan T L ise bir kilogramı kaç T L'dir? yedi yüz elli gram, bir kilogram bin gram demektir. Bunu önce sadeleştirip sonra genişleteceğiz. Bunu üç ile sadeleştiriyoruz. iki yüz elli gram fındık. üçe böldüğüm için bu da üçe bölünecek. otuz liradır. Şimdi bunu dört ile genişletiyorum. bin gramı bunu da dört ile çarpacağım. yüz yirmi lira oluyor. Diğer örneğimiz altı yüz gram peynire kırk beş lira peynir kırk beş lira ise bir kilogramı kaç liradır? Ee, altı yüzden bin grama direkt geçemiyorum. O zaman yine sadeleştireceğim, sonra genişleteceğim. üç ile sadeleştirelim. iki yüz gram peynir üçe böldüğüm zaman kırk beşi on beş lira yapar. Şimdi bunu beş ile genişletiyorum. bin gramı bunu da beş ile genişletiyorum. yetmiş beş lira oluyor. kırk kalem otuz altı T L ise bir kalem kaç T L'dir demiş. kırk kalem. Şimdi burada hangisi hangisine böleceğiz? kırkı mı otuz altıya böleceğiz, otuz altıyı mı kırka böleceğiz? Bunu anlamak için e, bunu kırka böleceğim. Çünkü ben bir kalemin fiyatını merak ediyorum. O zaman fiyatı da kırka bölmem lazım. Yani bir kalemin fiyatını bulmak için otuz altıyı kırka bölmemiz gerekiyor. otuz altının içerisinde kırk olmadığı için buraya bir sıfır ekliyorum. Buraya bir sıfır virgül atıyorum. otuz altıda kırk dokuz defa var. dokuz kere kırk üç yüz altmış. Yani cevabımız sıfır nokta dokuz T L. O da doksan kuruş yapar. Diğer örneğimizde hangi ürün daha ekonomiktir diyor. Şimdi bunların birer kilogramını bulabiliriz. Yani bunu üçe bölebiliriz. Bunu da dörde bölebiliriz. Ya da bunları on iki kilogramda eşitleyebiliriz ortak katlarında. Bunu dört ile çarpacağım.
on iki kilogram. Bunu da dört ile çarpıyorum fiyatını. yedi buçuk, yedi buçuk, on beş, on beş, on beş, otuz T L yaptı bu. Bunun da on iki kilogram bulmak için üç ile genişletiyorum. Bunu da üç ile genişleteceğim. otuz üç T L. Birinci ürünün daha ekonomik olduğunu görmekteyiz. Ee, iki oranın eşitliğine orantı diyoruz. İki tane oranın eşitliğine orantı diyoruz ve orantımızın en önemli kuralı çapraz çarpımlarının eşit olması. Yani A ile D'nin çarpımıyla B ile C'nin çarpımları birbirine eşittir. Biz buna çapraz çarpım diyoruz. Hatırlarsanız e, denk kesirlerde aslında bunu görebiliriz. Mesela bir bölü iki ile beş bölü on ikisi de yarımdır, bakın birbirine eşittir. Burada bakın çapraz çarpımların eşit olduğunu görmekteyiz. beş kere iki on, on kere bir on yapıyor. Şimdi e, sorumuza geçelim. Bize böyle bir orantı verilmiş ve x'i soruyor. Burada çapraz çarpım yapacağız. E, çapraz çarpım yapmadan önce sadeleştirme yapalım. İkisini de beşe bölelim. onu beşe bölersem iki, on beşi beşe bölersem üç. yirmi yedi ve üç ikisi de üç ile sadeleşiyor. Ee, burası dokuz oluyor. Şimdi çapraz çarpımı yaparsak iki kere dokuz on sekiz oluyor. Bu sorumuzda da aynı şekilde sadeleştirme önce yapalım. İkisi de ikiye bölünüyor. üç, iki. Sonra bu bunlar da sadeleşir. dokuzu üçe bölersem üç. Şimdi çapraz çarpım yapacağım. Burada hiçbir şey kalmadığı için x eksi iki eşittir altı. Eksi iki diğer tarafa artı iki olarak geçer. Cevabımız sekiz. Bu örneğimizde e, sadeleşen bir şey olmadığı için direkt çapraz çarpalım. beş ile x'in çarpımı beş x eşittir. Diğer çapraza bakalım. iki ile iki, burada toplama olduğu için ayrı ayrı çarparım. iki ile iki x'i çarparsam dört x artı iki ile üçü çarparsam altı. dört x'i bu tarafa eksi dört x olarak alır, alırım. beş x'ten dört x çıkınca x kalır. X eşittir altı cevabını buluruz. Burada da direkt çapraz çarpım yapalım. üç ile iki x'i çarparsam altı x. Ee, diğer taraf beş x artı yirmi yapıyor. beş x bu tarafa eksi beş x olarak geçer. X burada yirmi olur. Diğer sorularımıza devam ediyoruz. Aynı şekilde burada yine sadeleştirme yapalım. İkisi de altıya bölünüyor. altıya bölersem üç, altıya bölersem dört. üç ile yirmi bir ikisi de üçe bölünüyor. yedi. dört kere yedi yirmi sekiz cevabını buluruz.
Burada çapraz çarpıma geçmeden önce iki tarafı da genişletebiliriz. Virgülden kurtarmak için bu altmış olur. Bu da on iki olur. Virgülü silmiş olurum. Şimdi sadeleştirme yapabilirim. Ee, on beş ve altmış ikisi de on beşe bölünür. dört. Burada bir kaldı. dört ve on iki ikisi de dörde bölünür. Burası bir olur. Burası üç olur. Ee, çapraz çarpım yaptığımızda buranın üç olduğunu görürüz. Burada da aynı şekilde e, genişletelim. Bunu üç yüz elli yapalım. Bu da sekize yükselsin. Pay ve paydasını onla genişletmiş olduk. Bunları sadeleştirelim. Burası iki olur. Burası bir olur. üç yüz elli ikiye böldüğümüzde cevabı buluruz. O da yüz yetmiş beş yapar. Şimdi e, orantı çeşitlerimizde aslında iki çeşit orantımız var. Biraz öncekiler doğru orantıydı. İki çokluktan biri artarken diğeri de artıyorsa ya da biri azalırken diğeri de azalıyorsa bu çokluklar doğru orantılıdır. Doğru orantımızın e, orantımızın en sade haline biz orantı sabiti diyoruz. Bu bazen kesir olabilir, bazen sayı olabilir. X ve Y değişkenlere doğru orantı vardır demiş. A artı B kaçtır demiş. Burada orantı sabitini bulmamıza gerek yok. Direkt çapraz çarpımı yapabiliriz. Çünkü bu doğru orantı dediği için biri artınca diğeri de artar. Ee, biri artınca diğeri de artar. O yüzden çapraz çarpım kuralını burada uygulayabiliriz. Ya da bunu şöyle yapalım. Bunu sadeleştirelim. üç ile sadeleştirelim. üç. üç ile sadeleştirelim. dört. En sade halini bulduktan sonra buradan e, mesela bu dört kat artarsa bu da dört kat artar. Yani burası on iki olur. Yine üçten ona, otuza on kat artmış. O zaman alt tarafta da on kat artar. Burası dörttü. Burası ne olur? kırk olur. Bize A artı B'yi sormuş. on iki ile kırkı toplarsak elli iki cevabını buluruz. İki çokluktan biri artarken diğeri de azalıyorsa ya da biri azalırken diğeri de artıyorsa bu çokluklar ters orantılıdır. Ters orantıların orantılı çoklukların çarpımları sabit bir sayıya eşittir. Ee, genellikle e, ters orantı zaman problemlerinde olur. O yüzden e, zaman geçiyorsa ters orantı olabilir. Dikkat edelim. Şimdi e, alttaki örneğimize e, bir havuzun musluk e, sayısı ile dolma süresi arasındaki ilişki tabloda verilmiştir diyor. üç musluk on saatte doldurursa, bakın altı musluk açıldığı zaman e, daha fazla musluk sayısı iki katına çıkarsa burada zaman yarıya düşer. Yani bu iki katına çıkarsa bunu yarıya böleceğim. beş olur burası. Dikkat ederseniz bakın üç ile onun çarpımı otuz yaptı. beş ile altının da çarpımı otuz yaptı. on beş saatte bunun dolabilmesi için yine çarpımı otuz yapacak. Buranın iki gelmesi gerektiğini anlıyoruz.
X ile Y ters orantılıdır diyor. Buna göre A artı B artı C son, işleminin sonucu kaçtı demiş. Bakın bunun çarpımları altmış yapıyor. Ee, biri artarken diğeri azalacak. Bunun da çarpımı altmış yapması lazım. altmışı on beşe bölersem dört. A'nın dört olduğunu görmekteyim. Bunun da çarpımı altmış olacak. altmışı ikiye bölersem otuz. Bunun da çarpımı altmış yapacak. O zaman burası bir olur. Bunları toplarsak otuz beş cevabını buluruz. Şimdi e, problemlere geçelim. altı kilogram elma kırk T L ise dokuz kilogram elma kaç T L'dir? Bu şekilde şema haline dönüştürüyoruz ve bu doğru orantı. Çünkü elma e, kilogramı artınca fiyat da artar. E, burada e, çapraz çarpımlar birbirine eşit. Yani altı ile x'in çarpımı dokuz ile kırkın çarpımına eşittir. İki tarafı da altıya bölersek bunun cevabı e, altmış T L olur. Zaten herkes kolaylıkla yapabilir bu işlemi. İkinci örneğimiz seksen kilogram zeytinden on altı kilogram yağ elde ediliyormuş. yirmi kilogram zeytinyağı diyor. Bakın yirmi kilogram buraya yazmamız gerekiyor. yirmi kilogram zeytinyağından kaç e, kilogram zeytine ihtiyaç vardır diyor. Bakın buna dikkat edin. Bu da doğru orantı ve çapraz çarpımları eşit. X'i bulmak için seksen ile e, pardon sekiz ile yirmiyi çarpıp on altıya böleceğim. Bakın bunlar sadeleşirse iki, yirmiyi ikiye bölersem on. Diğer sorumuza geçiyorum. Ee, sekiz işçi dört günde bitirirse, şimdi zaman olduğu için burada ters orantı olabilir. Dikkat edelim. on altı işçi kaç günde bitirir? Ee, işçi sayısı arttığı zaman daha kısa sürede yapılır. O yüzden bu ters orantıdır. Ters orantıda yan yana çarpımlar, düz çarpımlar birbirine eşittir. on altı çarpı x eşittir sekiz çarpı dört. X buradan iki cevabını buluruz. Diğer sorumuz. yüz elli liralık bir ürün zamlı satış fiyatı iki yüz T L'dir diyor. Aynı zam oranıyla altmış liralık bir ürün kaç T L olur demiş. Bakın yazdık. Çaprazlama yapacağız yine. Ee, yani yüz elli ile x'in çarpımı iki yüz ile altmışın çarpımına eşit. Şimdi iki tarafı da yüz elliye böleceğim.
Burada zaten e, sadeleşmeler var. Şunla şu sadeleşiyor. altmışı direkt on beşe bölersem dört. dört ile yirmiyi çarparsam seksen cevabını buluyoruz. otuz iki liralık bir ürünün e, ürünün indirimli satış fiyatı yirmi beş liradır diyor. Aynı indirim oranıyla seksen T L'lik bir ürün kaç liraya satılır diyor. Burada indirim yüzdesini bize vermemiş ama orantı yardımıyla bu yapacağımız için yüzdesini bulmamıza gerek yok. Ee, yine çapraz çarpımlar birbirine eşit, doğru orantı. Bu x'in çarpımıyla bu x'i birbirine eşit oluyor. otuz iki çarpı x eşittir seksen çarpı yirmi beş. İki tarafı da otuz ikiye bölersem cevabı bulurum. Sanırım bu virgüllü çıkacak. İkisi de on altı ile sadeleşir. on altıya bölersem iki defa. on altıya bölersem beş defa oluyor. beş ile yirmi beşi çarparsam yüz yirmi beş yapar. yüz yirmi beşi de ikiye bölersek altmış iki buçuk cevabını buluruz. Evet, hata var mı? Gözden geçirelim. sekseni ikiye, sekseni on altıya böldük beş, otuz ikiyi on altıya böldük iki. Ee, evet, hata görünmüyor. Devam edelim. yirmi liralık bir ürünün indirimli e, satış fiyatı on beş T L'dir demiş. Aynı indirim oranıyla otuz altı liraya satılan ürünün indirim önceki fiyatı soruyor. Bakın, indirim önceki fiyatını sorduğu için otuz altıyı buraya yazıyorum. Ve yine çapraz çarpımlar eşit. otuz altı ile yirmiyi çarpıp on beşe bölüyorum. beş ile sadeleşiyor. beşe bölersem üç, beşe bölersem dört, otuz altıyı üçe bölersem on iki, on iki ile dördü çarparsam kırk sekiz cevabını buluyoruz. altı tane portakal ve dört tane elma sıkılarak bir meyve suyu elde ediliyor. kırk beş e, tane meyve kullanılıyorsa kaç tanesi elmadır diyor. Burada toplam on tane meyve kullanılıyor bakın. on tane on tane e, meyveden on tane meyveden dört tanesi elmaymış. dört tanesi elma. kırk beş tane elmadan kırk beş tane meyveden kaç tanesi elmadır? Ne yapacağız? kırk beş ile dördü çarpıp ona böleceğiz. beş ile sadeleşirse iki, beşe bölersem dokuz. Bununla dördü ikiye bölersem iki, iki kere dokuz on sekiz cevabını buluruz. bir bölü üç milyon ölçekli, ölçekle çizilmiş bir haritada A ve B şehirleri arasında arası beş santimetredir. Buna göre A ve B şehirleri gerçekte kaç kilometredir diyor. Şimdi ölçek e, bu haritadır. Küçük olan, büyük olan gerçektir. Yani gerçekte üç milyon e, santimetre haritada bir santimetre ile gösterilmiştir. E, beş santimetre, yani bunu beş ile genişletirsek bu da beş ile genişletiriz. beş ile üç çarparsak on beş milyon yapar santimetre. Bunu yalnız kilometre istemiş bizden. beş sıfır atıyoruz. yüz elli kilometre cevabını buluyoruz. Diğer örneğimiz bir bölü beş yüz bin ölçekli bir haritada gerçekte yirmi kilometre olan uzunluk haritada kaç santimetredir diyor. Yine ölçeğimizi yazalım. Ee, burası harita, burası gerçekti. Burası santimetre, burası da santimetreydi. Yalnız bunu kilometreye çevirirsek daha kolay olacak. beş tane sıfır giderse beş kilometre olur bu. Bu e, yirmi kilometre e, dört katına çıktığı için burası da dört katına çıkar. Yani dört santimetre ile gösterilir. Cevabımız dört santimetre. Galata Kulesi'nin yüksekliği altmış iki metredir diyor. Bu kulenin maketi bir bölü yirmi beş ölçekli ölçekle küçültülerek yapılan maketin yüksekliği kaç santimetredir diyor. Şimdi gerçek uzunluğu bir bölü yirmi beş ne demek aslında? Yani gerçek uzunluk yirmi beşe bölünerek maket oluşturulmuş demektir. Yani burada direkt altmış iki metreyi ben yirmi beşe böldüğüm zaman maket üzerindeki uzunluğunu bulurum. Santimetre dediği için önce santimetreye çevirelim. Ve bunu yirmi beşe bölelim. iki kere var. yüz yirmide yirmi beş dört kere var. iki yüzde yirmi beş sekiz defa var. Cevabımız iki yüz kırk sekiz santimetre oluyor. beş haftada bitirilecek bir iş diyor. sekiz tane daha makine satın alınarak üç haftada bitiriliyor. Bu makin, bu atölyede başlangıçta kaç makine vardır diyor. Başlangıçta X makine olsun.
X makina beş haftada bitirebiliyormuş. sekiz taneden satın alındığına göre X artı sekiz makine olur burası. Ee, X artı sekiz makine üç haftada bitirir. Burada zaman olduğu için bakın ters orantı olma olasılığı var. Dikkat ederseniz makine sayısı artınca zaman kısalıyor. O zaman ters orantı vardır ve düz çarpımlar birbirine eşittir. Yani beş ile x'in çarpımı üç ile x artı sekizin çarpımına eşit. Bunu parantez içine alıyorum. Dağılma özelliğini uygulayacağız. üç x artı yirmi dört, iki x eşittir yirmi dört. X burada on iki cevabını buluruz. Toplamları yüz yirmi olan iki sayının oranı üç bölü beşmiş. A ve B diyelim bu sayılara. Ee, bu sayılardan büyük olanını bulunuz demiş. Şimdi bu üç bölü beş en sade hali. Bu üç bölü beş genişletilebiliyor biliyorsunuz. Yani bu üçün bir katı, yani bunu K ile genişletildiğini varsayalım. Bunu da K ile genişletildiğini varsayalım. Ee, üçün bir katı, bu da beşin katı. Toplamları dediği için üç K ile beş K'nın toplamı sekiz K yapar. sekiz K yüz yirmiymiş. Burada her iki tarafı sekize bölersem K on beş yapar. Demek ki bu on beş ile genişletilmiş. Bakın on beş ile genişletiyorum şimdi bunu. Burası kırk beş oldu. Bunu da on beş ile genişletirsem yetmiş beş oldu. Bakın toplamları yüz yirmiyi veriyor şu anda. Sadeleştirdiğimiz zaman da üç bölü beş oluyor. Büyük olan dediği için büyük olan burada yetmiş beş oluyor. Diğer sorumuza geldiğimiz zaman bir sınıftaki kızların sayısının erkeklerin sayısına oranı üç bölü dörttür demiş. Kızların sayısının erkeklerin sayısına oranı üç bölü dört. Sınıf mevcudu otuz ile kırk arasında olduğu o arasında ise sınıfta kaç kız öğrenci vardır diyor. Ee, şu anda bu üçün bir katını alacak. Bu da dördün bir katını alacak e, sayı olaraktan. Toplamı yedinin bir katını alacak. otuz ile kırk arasında dediği için burada K yerine dört vereceğim. Pardon beş veriyorum. beş geriye de otuz beş yapıyor çünkü. otuz ile kırk arasında olması için. Yani bunları beş ile genişleteceğimi anlıyorum. Burası on beş olur. Burayı da beş ile genişletirsem yirmi olur. Burada kız öğrenci sayısı on beş cevabını buluruz. Diğer sorumuza gelelim. otuz altı T L e, paraları iki, üç ve dört ile orantılı paylaşırsa en az alan kaç T L alır demiş. Şimdi iki, üç, dört T L ne demek? Mesela bir tanesi iki almış, bir tanesi üç, bir tanesi dört. Bu şekilde iki, üç, dört, iki, üç, dört paylaşaraktan otuz altı T L'yi e, bitiriyoruz, kullanıyoruz yani. Bu soru bize şu şekilde de gelebilir. A sayısı iki ile orantılı, B sayısı üç ile orantılı, C sayısı dört ile orantılı ve A artı B artı C otuz altı ise A kaçtır? Yani şu, şu ikinci, e, bu da bir örnek diyebiliriz. Yani bu iki örneğin cevabı aynı. Burada e, Harflerle vermiş. Burada sayılarla vermiş. Şimdi ne yapacağız? Burada da aynı şekilde buna bu ikinin katını alacak. iki K diyeceğim. Buna üç K diyeceğim. Buna da dört K diyeceğim. Toplamları otuz altıymış. Toplamları ne yapıyor? dokuz K yapıyor. dokuz K otuz altı ise K burada dört yapar. Yani ben bunu dört ile genişlettiğimi anlıyorum. Bunu dört ile genişletirsem A sayısı burada ne olur? Şurada yazalım. A sayısı dört K, iki K demiştik. iki ile dördü çarpıyorum. sekiz. B sayısı üç K demiştik. üç ile dördü çarparsak on iki. C sayısına dört K demiştik. dört ile dördü çarparsak on altı. Bunları toplarsak otuz altı işlemin sağlamasının doğru olduğunu görürüz. A'yı sorduğu için A burada sekiz oluyor. Diğer sorumuzda A burada iki ile orantılı. Bakın bu, bu A, B ve ikiyi yer değiştirirseniz çapraz çarpımları değiştirmeyeceği için yer değişebilir bunlar. Mesela A bölü B eşittir iki bölü üç. Bu şekilde yazabiliriz. Bakın çapraz çarpımları eşit olacağı için bu şekilde yazabilir. Bunu neden yazdım? A ile B arasında doğru bir orantı vardır. Burada A yerine ikinin bir katıdır A burada. B de üçün bir katını alır. A yerine iki K yazacağım. Artı B yerine de üç K yazacağım. Başında da iki olduğu için burası altı K olur. Toplamları sekiz K yaptı. sekizi kırkı sekize bölersem K burada beş yapar. Ee, A burada iki K'ydı bakın. Ee, K yerine beş yazarsam iki kere beş on yapar. A burada on olur. B üç K'ydı. üç ile beş çarparsam on beş. Bu ikisinin çarpımını sormuş bize. Çarpımı ne olur? yüz elli cevabını buluruz. Son sorularımıza geliyoruz. Burada da X ve Y doğru orantılıdır bakın. Çünkü X ve Y eşittirin ayrı taraflarında. Burası X artınca Y de artmak zorunda. Doğru orantı olduğunu görebiliriz. X burada yedi dersem Y, Y'ye de dört derim. Ee, aslında bu yedi dört, bu yedinin katını alır. Bu da dördün katını alır. Fakat burada sadeleşme olacağı için K yazmama gerek yok. K'lar sadeleşir. Bu işlem için konuşuyorum. Ee, X yerine yedi yazacağım. Ve Y yerine de dört yazacağım. yedi eksi, düzeltelim, yanlış yazdık. Ee, Y yerine dört yazıyorduk. X yerine yedi yazıyorduk. iki kere yedi on dört. on dört dört daha on sekiz yapıyor burası. dörtten yedi çıkarsa eksi üç. İki tarafı da eksi üç, on sekizi eksi üçe bölersem cevabımız eksi altı olur. Son sorumuza geldik. Burada iki farklı oran verilmiş ve ortak olan B'ler var. Böyle bir soruda mesela A üç iken B dörtmüş, B üç iken C ikiymiş. Burada B'leri eşitlememiz gerekiyor. Oran o şekilde eşitleyeceğim. Bunu üç ile genişletiyorum. Bunu da dört ile genişletiyorum. A'nın B'ye oranı ne oldu? dokuz bölü on iki oldu. B'nin C'ye oranı on iki bölü sekiz oldu. Şimdi artık A, B'ler arasındaki bağlantıyı kurmuş olduk. Şimdi A dokuz iken B on iki oluyor. B on iki iken C de sekiz oluyor. Burada zaten oran verdiği için en istediğimiz, yani en küçük sayıları verebiliriz. A dokuzmuş. A yerine dokuz yazıyorum. C yerine de sekiz yazıyorum. Cevabımız bu oluyor. Dersimiz burada sona erdi.